Öyle çek Celal abi. Bir şükürler olsun. Hayırlı bayramlar.
Gölge. Tut ben de gölge. Tut geri zekalı. Heh. Dön bana doğru yavaş yavaş dön. Gel kardeş gel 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 gel. Efendim herkese merhabalar. Erzurum'un Aşkale ilçesinden herkese selamlar saygılar gönderiyoruz. Bugün Ramazan'ın on sekizinci günü diye bir espri yapmak isterdim ama hiç espriyi kaldıracak durumda değilim. Ramazan'ın son günü, otuzuncu gün son gün. Hemşerilerimizde otuz gün boyunca Ramazan ayı süresi içerisinde röportajlarımız oldu, sohbetlerimiz oldu. Onlara e, sorularımız oldu, bilmecelerimiz oldu. E, bizim şivemizle atasözlerimiz oldu, e, deyimlerimiz oldu. Güzel bir otuz gün geçirdik. Siz değerli e, hemşerilerimizin ekranlarına konuk olduk. Evinize, ofisinize konuk olduk. Dilimizin döndüğünce memleketimizdeki yaşanan Ramazan'ı sizlere e, yaşatmaya çalıştık. Özlemlerinize ortak olmaya çalıştık. otuz gün boyunca her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Ne yapalım efendim? Bugün son gün, bugün Arafa. Hemşerilerimizle bir son röportajlarımızı yapalım. Yarın, yarın Allah nasip ederse e, bayramın ilk günü, ilk günü akşam e, canlı yayın yapacağız. Canlı yayında aleykümselam. <laughs> Canlı yayında sizlerin duygu ve düşüncelerinizi alacağız. Ramazan'a özel, bayrama özel mesajlarınız olacaktır muhtemelen. Onları alacağız. Ne diyelim efendim? Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir Ramazan geçirdik. İnşallah her günümüz bayram sevinci içerisinde olsun diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Her zaman gibi ne yapıyoruz o zaman? Haydi bakalım. Efendim, am burada bir tane on plaka gördük. Hemşerimiz gelmiş. Balıkesir'den gelmiş. Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağabey nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Bomba gibiyiz abi. otuz gün mübarek Ramazan'ı tuttuk. Bugün e, Arafa, yarın bayram.
Allah hayırlara vesile etsin inşallah.
Amin. Neler söylemek istersiniz?
Allah ne söyleyeyim. Burada bayrama geldim.
Bayrama geldiniz.
Buradan e, gurbetteki e, vatandaşlarımıza sağ salim bayram geçirmelerini dilerim, temenni ederim.
Evet.
İnşallah güzel, kazasız belasız bir bayram geçirir.
Amin inşallah. Bizleri takip ettiniz mi?
Ben her zaman sizi takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Ee,
Nasıl abi? Oradaki yaşarken buradaki atmosferi yaşamak nasıl bir duygu?
Bura başka ya. Bura şimdi buranın havası, buranın suyu, buradaki Ramazan, buradaki bayram çok farklı.
Evet. Değil mi?
Orayla kıyaslanamaz.
Maneviyat.
Bura çok farklı.
Evet. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz? Bir bayram mesajı alabiliriz mesela sizlerden.
Herkese e, hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sefalar getirdiniz. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Efendim turumuza başladık. Ramazan'ın son günü dedik. Son gününde hemşerilerimizle röportajlarımız olacak. Onlarla sohbet yapacağız. Sohbetlerimiz olacak tabii ki de. Ee, otuz gün boyunca otuz gün boyunca sokaklardaydık. Hemşerilerimizle, hemşerim. <laughs> Ben buradayım hemşerim. Hocam hele gel hocam. Hocam hele gel. Efendim. Geçen hocamınla sohbet ettik. Dedi ki.
Benim senin yüzünden bir gün araba bize çarpar ama ne zaman.
<laughs> Hocam ne diyorsun, ne var ne yok, iyisin.
Allah razı olsun. İyi Allah'a şükür. Hamdolsun.
Hocam otuz gün boyunca Ramazan'ı tuttuk elhamdülillah.
Vallahi elhamdülillah.
Yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Elhamdülillah. Vallahi Ramazan beni mahvetti.
<laughs>
Yani şimdi kimse, kimse demiyor ama tam en az üç beş kilo verdim.
Evet.
Yani bittim ha. Ben, ben bütün
Valla ben de
<laughs>
akra...
ben de verdim. Hocam doğru söylüyor.
Bana bak. Ben bütün akrabalarıma, kardeşlerime, aşiretime haber vermişim. Ben nerede ölsem, şüpheli bir ölüm olsa, bir şey olsa kime, kimseye sakın davacı olmayın.
Açıklar.
Benim katilim Ramazan. Beni öldüren odur. Ama tek taraflıdır, bana ona saygım var. Elde kaldırmam, bir şeyler deme. Öldürüyorsa da öldürsün.
Öyle değil mi?
Eyvallah.
Peki hocam bayram neler söylemek istersiniz?
Bayram kardeşliktir, bayram muhabbettir, bayram saygıdır, sevgidir.
Evet.
Bütün İslam alemi, aleminin bayramı tebrik ediyorum, mübarek olsun.
Amin inşallah.
Büyükler küçükleri sevsinler, sevindirsinler. Küçükler büyükleri, büyükleri ziyaret etsinler, dualarını alsınlar.
Harçlık versinler. Harçlık versinler.
Harçlık versinler.
Para. E tabi harçlık da olur he.
E o zaman hocam bayramı mübarek olsun.
Harç. O kardeş.
E, evet ilk harçlığımıza... Hocam bu sanki biraz...
Hazır. Altın altın.
Altın mı?
He.
He la altın. Neyse harçlık harçlıktır hocam.
He. Allah razı olsun.
<laughs> Bir lirayı kaptık.
Rabbime bin şükür. Çok güzel geçti şimdiye kadar.
Evet.
Bundan sonra da inşallah her şey güzel olsun.
Amin inşallah.
Temennimiz o.
İnşallah.
Hayırlı bayramlar diye.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Muhtarım sen neler söylemek istersin?
Valla herkesin bayramı mübarek olsun. Herkesin gönlüne göre olsun.
Amin inşallah.
Bir daha tekrarını Allah nasip etsin.
Amin.
Anladım, başka ne diyelim.
on beş gün olsun ama.
Ha, yok, o Allah'ın emri yok, öyle o yok, ona karışamaz da.
<laughs>
Tekrar nasip etsin diye Müslümanlara, İslam alemine, sizlere, bizlere.
Amin. Amin inşallah. İnşallah.
Can sağ olsun.
Değil mi?
Ha.
Peki hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Eyvallah Celal Baba, hayırlı bayramlar Allah'ın.
Abi görüşürüz inşallah.
Bizi izleyenlere de selam olsun hepsine.
Kendiniz Allah razı olsun. Kendinize möhkem bakın.
Hepsinin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Amanın dikkat, trafiğe dikkat edelim. Şöyle sağlı sollu hemşerilerimizle konuşalım. Efendim, Ramazan'ın son günü. Elhamdülillah. Selamünaleyküm. Evet, canlı yayındayız. Hacım, kafan gözün kırma kurban olayım, ne içsen ya? Hacım yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Abi ne söyleyeyim, Allah'ım hayırlı bayramlar etsin abi.
Amin.
Tuttuğu yaptığı ibadetleri kabul eylesin.
Amin.
Herkesin bayramı hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Ağabeylerim hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nihayet karşılaşabildik ya.
Ya vallahi bir ay Ramazan'da daha yeni karşılaştık.
Vallahi otuz gündür sokaklardayım, siz yoksuz.
Vallahi biz
Aynen ama son gün olduğu iyi oldu. Arafa günü aynen.
Son gün olduğu iyiydi değil mi?
Aynen.
Peki bugün yarın bayram, bugün Arafa, neler söylemek istersiniz?
Aynen. Neler söylerim, tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun.
Al.
Rabbim nice bayramlara ulaşmamızı nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Aa, her şeyin hayırlısı.
Amin. Çok teşekkür ederim.
eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, vatanımıza, milletimize hepsini Allah hayırlı uğurlu etsin.
Aynen. Aynen.
Amin.
Akşama da müsait olursan buyur gel, davetimiz var.
Davetlimiz.
Allah razı olsun. Çok.
Kandilli'de okula gençler arasında bir davetimiz var. Buyur gel.
Abi gençler ya, ben genç olmadığım için.
Biz de aynı. Yani biz de sıkıntı yok.
<laughs> İnşallah diyelim.
Biz de geldik burada.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Nasip olursa sen
Bekleriz Celal abi, bak bekleriz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Benden de benden de.
Kardeş kolay gele.
Sekiz. Sağ ol abi, hoş geldin.
otuz sekiz, otuz dokuz ne saysa?
<laughs> Abi bu da altın sayıyor ya, sen
Himmet ağabey.
Öyle
araya
<laughs>
şaşırdı şimdi bak.
Abimin, abimin siparişi var. kırk adet kanat istiyor. Şimdi otuz sekizde kaldım.
He.
Ama Aa, ay, aa kırk yaptı.
otuz sekiz de o Himmet ağabeydir ya, altınları say. Himmet ağabey. kırk. Peki yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Sıkıntı yok he. Abi herkese hayırlı bayramlar olsun. Çok şükür kazasız belasız atlattık.
Evet.
Rabbim kabul etsin.
Amin inşallah.
Aşkale, Aşkale'ye bekliyoruz herkesi. Sıla-i Rahim yapıyorlar. Gelsinler buraya.
Değil mi?
Yazı burada geçirsinler. Özledik onları biz.
Peki çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Acıktın mı? Hacım Allah'a emanet. İkram merhaba. Nasılsın? Hayırlı bayramlar. <laughs> Efendim Ramazan'ı kazasız belasız tuttuk. Bugün Ramazan'ın son günü. Son gününde de Alper Bey merhaba.
Abi dünyaya geldi. Merhabalar. Ama burada sana baktık he valla.
Gene mi geldik?
Sana uğradık he.
Yeğenimle mi geldik?
O da annesi de yanındaydı.
Eyvah.
Anne durdurdu. O arada da malzeme almıştık da çıktı gitti.
Neyse hayırlısı olsun.
Ya hayırlısı olsun.
Kızımın adı neydi?
Tülin sana.
Tülin Sena.
Sana.
Tülin Sena, bak gene yoksan.
He.
Neyse özel senden röportaj yapacağız inşallah. Peki Alper'im yarın bayram, neler söylemek istersin?
Abi şu anda e, bayrama evet son dakikalar kaldı.
Evet.
Herkesin bayramı Ama he, hemen hemen he, birkaç saatimiz kaldı.
Uzatmaları oynuyoruz. Evet.
Yani tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını diler. Hayırlı bayramlar olsun. Nice bayramlar görmelerini diler.
Allah razı olsun. Amin.
Sağlık, sıhhat, huzur içinde, bereket içinde.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Diyeceğimiz bu. Allah senden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Çünkü kendine he, e, dışarıdaki aşkalalı olan kısım akrabalar olsun, arkadaşlar olsun. Böyle görürler, seyredirler.
Evet.
Onları görür, seyredirler. Onlardan kadar razı. Allah var etsin, Allah eksikliği vermesin.
Amin. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Efendim merhabalar.
Senin de bayram mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun. Abi nasılsınız? Ne var ne yok?
Abi,
Yarın bayram. Neler söylemek istersiniz?
abi İslam alemine hayırlı olsun. Ramazan bittiği için mi bayramı kutlular yoksa?
Şimdi şöyle, e, on bir ayın sultanı bitti.
Evet.
Bundan sonra mübarek on bir aylar başlıyor. <laughs> Mübarek on bir aylar.
Abi tam vaktinde bitti.
Hem ya, havalar ısınmadan.
Eyvallah. Havalar ısınmadan yani yeni yeni etkilenmeye başlamıştık. Allah hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin. Peki bayramda hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Rabbim herkesin bayramını mübarek kılsın.
Amin.
İnşallah nice bayramlar diyelim abi.
Allah razı olsun. Biz de size hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.
Ağabey, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Büyük, büyükler harçlık verir değil mi abi? E bu da benim ağabeyim.
Yarın yarın gel elimi öp.
Tamam. Ben şimdi öpsem.
Kurban olayım. Yok peşin yok.
Niye?
Veresi her şey kredi kartı.
E ama olmaz ki.
Post cihazın var mı?
Post cihazı yok, buluruk.
<laughs>
Post cihazınız var mı? Esnaf arkadaşlar. <laughs> Ağabey yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Allah vatanımıza, milletimize hayırlı bayramlar etsin.
Amin.
Küsgünler barışsın, dargınlar yine barışsın.
Evet.
Her şey kardeşi hep birlikte yaşasın.
Çok teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz?
Var mı isteğin?
Ben de aynen ağabeyime katılıyorum. Küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Hayırlı bayramlar diyorum. Türkiye'miz için, vatanımız için.
İnşallah. İnşallah hayırlı bayramlar olur. Peki.
Gurbetteki olanlara da çıkın çıkın gelin diyorum. Başka ne diyelim?
Peki, çok teşekkür ederim.
Yok fazla gelmezse kalabalık olur.
Yo yo gelsinler, gelsinler. <laughs> Allah'a emanet. Ağabey nereye sen İsmet abi?
Abi iyiyim valla, size sorun.
Ne var ne yok? Yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Abi yarın bayram, Allah Allah'ım e, bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Rabbim kazasız belasız hayırlı bayramlar diye.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ha,
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Efendim, e, Ramazanımızı hayırlısıyla kazasız belasız tuttuk. Yarın Allah nasip ederse bayram. Tabii önemli olan, geçen bir hocamızla sohbet etmiştik. Hocamız demişti ki e, Ramazan'da tabii ki elimize, dilimize, belimize sahip oluyoruz. Bedenen komple e, oruç tutuyoruz. Ama önemli olan diyor ki Ramazan'dan sonra da Ramazan'dan sonra asıl başlıyor e, Kendimizi sakınmamız. İnşallah günahlardan arınmış bir şekilde Ramazan'dan çıkmış oluruz. Burası Erzurum'un Aşkale ilçesi. Şöyle gösterelim memleketimizi. Hemşerilerimize sohbet etmeye devam edeceğiz. Öncelikle bir gösterelim.
Hayırlı bayramlar dilsiz.
Ağabey hayırlı bayramlar. Nereye gitsen hele gebam? Yavaş araba, yavaş araba. <laughs> Az kaldı herif bana bakarken arabaya vura. Efendim turumuza devam ediyoruz. Hemşerilerimize sohbet etmeye devam ediyoruz. Ezilmeden inşallah. Şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru gidelim. Ağabey ne içsen canım?
Allah'ım hayırlı bayramlar nasip ede herkese.
Amin inşallah.
Nasılsınız, iyisiniz siz de?
Biz iyiyiz, siz ne içsiz?
Biz de eyvallah.
Kendinize möhkem bakın.
Tamam abi.
Trafiği kapatmayak, Allah'a emanet.
Hayırlı iftarlar abi.
Sağ olasın. Anam iki arabanın arasında kaldık ezilmeden. Hemen şöyle kaçak bu tarafa doğru. Şöyle karşıya geçelim. Tabi kamerayı görüp kaçanlar var. Hep kaçtılar. <laughs> Kardeş otuz gündür beni görür saçların darıysa.
Can. Abi saçlarını tenden darayım bak şimdi. Ha.
Aha.
Ha veren abi.
Aha. Peki.
Can.
Nasip bugüneymiş. Seninle röportajımız.
He abi can.
Ee, yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Abi Ramazan'ın büyük son günü. Rabbim tekrarını görmeyi nasip eyle inşallah.
Evet. Amin inşallah.
Herkese kucak dolusu selamlar. Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun.
Aa daha ne?
Niye, ne var kardeş, bir bayram mesajı ne var ki yani?
Bu çeker abi korkun.
Hayırlı bayramlar. Hacım gelin hele.
Bugün nene ne pişirmiş sağ ol.
Ağabey neler söylemek istersin?
Hayırlı bayramlar herkese.
Allah razı olsun.
Allah tekrarını nasip etsin.
Amin inşallah. Teşekkür ederim. Özer ağabey, ağabey yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Hayırlı bayramlar diye ne diye kardeş. Allah'ım herkese hayırlısı nasip etsin.
Allah razı olsun. Amin.
Tekrarını nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim.